Evet tekrar Dakar'a geldik. Şöyle bir 20 dakika falan sürüyor buradan Dakar'dan Gore adasına. Şimdi çıkalım bakalım. E, taksi almak almam lazım. Bakalım mı o nasıl olacak hani? Şimdi çıkalım buradan. Your taxi. Hotel. Right. Hotel. Hotel. Şimdi otele bakayım. Hotel. otel? Hotel. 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 Evet. Hello. Hello. Hotel. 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 How much? How much is Three, Three thousand. Three thousand. Okay, no, no, I go outside. Much. Two okay. thousand, much. No, no. Huh? No. I go outside I You wait, eh, hey, Mister. You wait. My, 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 door. I come. do you I you go wait. outside.

Allah See you man, when you come back. Yeah, my Facebook. Uh, yeah, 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 guy. Uh, uh, I have Instagram and uh, YouTube. You? Ali Nari, yeah, I'm going to talk. You practicing. did it. You yeah, did it. I'm gonna. Sh I, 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 yeah, okay. I'm inside. Okay, okay. Now it's you it. go back. You have taxi? No, man. You want to take one? Yeah. Yeah, go. I'm gonna taxi there. Where do you go? You say Fan Ho. Yeah, little. You don't. You don't. They say a two thousand, thousand five hundred. hundred. 2000 is good. No, No. About. Yeah, traffic. 2000. 500. 2500. good. Okay, good. Then we Yeah, good. Thank you. Okay, Thank man. you, thank you. Thanks you, thanks. Where you from? I'm Turkey. in Istanbul.

film. No problem. No problem. You know English good. Un peu, un peu. Très bien. No problem. Yes, yes, no problem. Traffic much. Yes, yeah, traffic. blast, traffic. Şu acayip vallahi ya. Arabanıza şükür edin Türkiye'dekiler. Avrupa'dakiler. It's Renault Renault. No no, Samat Samat İran diye. İran. İran. Evet, yeah, well, İran'ya. İran kar. Yeah. Evet, İran kar var. Well, well. yeah. Good logo. Good. Oh. İran. İran. İran var. Well. Samat İran'yen. How much kilometer? 315. Oh. <laughs> İran arabasıymış. İran. İlk defa görüyorum. Yeah. Demek İran bile araba yapmış. Is good quality İran. No problem. Good. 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 How old is this? 10 years? 10? 20 years. 10, 20? Why, 20. 20.

sont aidés par le but de consécration d'un fils du sénégal au plan mondial. de qui s'agit-il? white et ben du docteur Tom black seconda tu pour élu et élu président du g77 plus la chine. il a remplacé et il a remplacé à son poste le croatean Youssef Zouhel. bon le groupe des 77 g77 plus la chine est une coalition de pays en développement contre le sénégal assure la présidence et le Pakistan, la vice présidente

Ki Senegal Amis. <laughs> Amis. Eh, Radus. Elhamdülillah. <laughs>

Jibia. This is the hotel. This is the hotel. The name. What the name of the hotel? Ah. Uh, A could small What's hotel. How small. How <laughs> Hey, the number is here. Let me show you the Yes. Twenty. Seventy-seven. Eight Yes. He, there is a number. He will call it. Okay. Yes. Yeah. Okay? Thank you. <coughs>

Telephone. Telephone for what? For more. Oh, but Nombre. wait. I ask is hotel this one or not? Telah hotel. No problem. For me No problem. Telephone. Telephone for what? For more. This end, brother. I ask a hotel. Telah. Read that, sir. Okay. Reginald open. The. Open the door and the door. No problem.

What's happening? What's happening, everybody? What? Let's, let's hold on, hold on. what no heat?

o numero. número baya zor buldular abi şimdi tekrar telefon ediyor Είναι καλό που το έχεις βρει. Δεν θα το βρει ο ίδιος που θα γνωρίσει, δεν θα το βρει ο Είναι σοφτρόπι. Δεν είναι καλό. Εδώ, εδώ. Εδώ, εδώ.

Yes, hotel.

Yo banderizans ga nek. Ah, celle-là. Adam buradaymış il <ya> n'y no. <laughs> <laughs> Yes. Adam yanımızda duruyormuş. Well here. C'est he? okay, yeah, yeah. <laughs> Mi? The bagaj, bagaj. Allah Allah. Adam yanımızda duruyor iki saat telefon ediyoruz. Ya iyi der. Money, give the bagaj, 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 bagaj. Money, money, money. Cool, yeah. Yes. He's there, uh, there. Hello, hello. He must say hoi. <laughs> <laughs> yeah. There's two, uh, two good. Two yeah. thousand back is good. Yeah. Yes. Telephone number, no problem. You. Telephone, you. Uh, Telephone. Yeah, give, give. Okay, no get. problem. Telephone. The give, give number. That's you. Yeah. You yeah, have you have number? Why well, no problem. Two number, okay. Why why? Yeah, paper. Uh, in there, there. No problem. Paper. is the there. No. No, no. I here. There, there. Okay, yeah. Number, I see. Okay, thank you. Bye, hey, bye. Neyse geldik herhalde. Biz orada telefon ediyoruz 10 dakika. Adam da yanımızda duruyor mübarek ya. Evet, otelime geldik. Şöyle bakalım hemen. Ne güzel an, sade, temiz bir yere benziyor. Şöyle güzel bir lambası var. yatak. Lava. Ne güzel dolap. Tuvalet. Ne güzel rengi varmış. Aslı banyo. İyi ee, güzel ya. Bu odanın günlüğü 30 euro. Televizyon da var. Şurada cam ama dışarı değil herhalde içeriye bakıyor. Şimdiki kaldığım yer biraz şehir merkezin dışında. Daha sakin bir yer. Şimdi otelde fazla durmadım. Hemen bir dışarı çıktım. Bugün cuma. Yakınlarda cami varsa bir cuma namazı kılayım. Şimdi gidiyoruz. Burada bir inşaat var. Adamlar kolonları kesmemiş. gibi bir şey var. Çok sakin güzel yer aslında ya. Şöyle siteler var.